Gördüğünüz gibi buradayız arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yanımda örümcek kız var arkadaşlar. Örümcek kızla birlikte bu şans blokları kıracağız. İlk önce nereye tıklayalım?
Hayatım yani. Sen nereye istiyorsan oraya tıklayalım.
Ee, kırmızıya tıklayalım mı? Tıkladım.
Sen bile. Aa, hayatım kırmızıya.
Aa değil değil değil.
Ben de kırmızıya tıkladım hayatım.
Aa çok kötü şey dedi bana. Kırmızıya tıklıyor. Tıklasana kırmızıya.
Hayatım tıklanmıyor.
Aa ölüyorum ya. Aa.
Aa hayatım ben de geldim yani.
Ben buradayım, sen oradasın. Hatta ben buradayım, sen de oradasın. Öbür taraftasın sen. Buradasın, buradasın. Kırmızıdasın.
Tamam hayatım, ben kırmızı olayım, sen de sarı ol.
Ben buyum, maviyim. Aa inek dedi. Aa renkli inek.
Ne yapacağım hayatım yani?
Bunları kıracaksın yani. Aa bu çıktı bak. Güzel arkadaşlar. Güzel şeyler çıkmaya başlıyor yani.
Bana hiçbir şey çıkmıyor hayatım.
O, o sansızlıktan bak nasıl çıkıyor.
Aa hayatım bu ne böyle?
Ya bana hiçbir şey çıkmadı tandırıkçı.
Gurum çıktı bana hayatım yani şöyle. <laughs> Hayatım ateş çıktı bu sefer de. Hayatım.
Arkadaşlar ya. Bakın şuraya oturalım. Hayır. Aa, aa. Neresi ya burası?
Hayatım bana hiçbir şey çıkmıyor yani. Ne kadar şanssızım ben.
Aa bana hızlı siz çıktı. Bak çok hızlıyım.
Hayatım bana...
Derya buraya seni vuracağım yani. Önce tız. Şaka yaptım ya, seni vurayım mı ben?
Hayatım bana hiçbir şey çıkmadı. Sadece o gurum çıktı.
Olur ya.
Hayatım ben bitirdim.
Aa bana bu çıktı. Vay.
Ay, ay hayatım.
<laughs> De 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 kaçma kaçma düşeceksin ya, ne yapıyorsun?
Ah, ah. Hayatım hayatım. Ah.
Şöyle çıkartalım torttu ya. <laughs> De, tamam bak ben zıplaya çıktı, çok zıplıyorum. Derin hadi ben sarıyım, ben yeşilim, sen de sarısın. Hadi en başa git.
Peki hayatım, geliyorum.
En baştan başlayacağız. Arkadaşlar şuraya zıplıyoruz gördüğünüz gibi. iki metre zıplıyoruz. iki metre bakın. Şöyle hadi ben yeşilim.
Ben de senin kadar zıplıyorum bak.
Aa tuzak dedi bana. Aa bu şey bak bu iyi.
Bana bu geldi hayatım. Ölümsüzlük totemi.
Aa ölümsüz totem güzel bir şey. Şunu da toyarım. Tekrar açarım. Bunu da toyarım. Açarım. Bu boş çıktı. Aa tekrar bundan çıktı. Şöyle hızlıca. Aa!
Hayatım bana neden hep boş geliyor?
Ve
Neredesin hayatım?
buradayım buradayım. Veremedi bir an arkadaşlar beni. O hardım tekrar sana bir tane şöyle atarım, zırhın da varmış.
Atarım bir tane de sana. Hoppa. Atamadık ya arkadaşlar. Cansu. Yani tutturamadık.
Hayatım bana hiçbir şey çıkmıyor. Sadece ölümsüzlük totemi çıktı.
Aa! Aa!
Aa!
Aa! Aa! Ölüyorum arkadaşlar.
Hayatım. Creeper, Creeper var.
Aa! Eh, çok kötü bir şey oldu arkadaşlar ya. Bu ne ya? Çok, çok kötü şans. Aa! Aa! Bunlarla mı savaşacağım ya? Olamaz. Siz kimsiniz la?
Hayatım, kılıç alıp savaşmak zorundasın.
Kimsiniz siz?
Çekil. Aa hayatım.
Bunlar çok kötü sana değil. Değil. Örümcek kız. Sen geride dur. Ben bunların hepsinin işini bitireceğim. FERITED ölmez bu savaş bitmez. FERITED ölmez bu savaş bitmez. Evet.
Hayatım ölüyorum.
FERITED ölmez bu savaş bitmez arkadaşlar. FERITED ölmez diyorum, bu savaş da bitmez arkadaşlar. FERITED ölmez bu savaş bitmez. Derin batarım. Alın. Alın alın. Alın size. Alın size. FERITED ölmez bu savaş bitmez arkadaşlar. Ölmeyeceğim. FERITED ölmez.
Öldür hayatım hepsini. Bana doğru geliyorlar.
Gelin. Sığınak. Sığınağı değil sığınağı. Sığınağı değil.
Geliyorum hayatım. Hani sığınak?
Dir ya buraya.
Hani hayatım?
Buraya dir ah. FERITED ölmez bu savaş bitmez arkadaşlar. FERITED ölmez bu savaş bitmez. Taç taç taç. Öldüreceğim onları. Biraz sabrımlı olsun. Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olun, bize destek çıkın ya.
Yani FERITED ailesi abone olun. Like atın da bize güç verin. FERITED ailesi ölüyoruz. Hadi bakalım bize güç verin FERITED ailesi. Aa FERITED ailesi.
Ah, öldürecek beni ya. Çok güçlü bunlar kardeşim ya. Çok güçlü yani bunlar.
Neredesin sen Ferited?
Ah. Ah taç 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 taç. Şuraya sığınacağım yani arkadaşlar. Biraz kalbim dolsun şöyle. Ah, öleceğim yalnızca. Öleceğim. Vur arkasından hemen önce kız.
Vurulmuyor ki aşkım yani hayatım.
Ah ah fırçadımız bir şey olmaz. Ah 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 hemen şunu tatarım. Sen tipsin lan. Sen tipsin de bana şekil yapıyorsun. Burada der misin bana iki tane şekil yapıyorsun. Birincisi ne? Birincisi ne? Birincisi ne? Birincisi ne ya? Ah! Arkadaşlar çok kötü vuruyor. Arkadaşlar çok kötü vuruyor. Arkadaşlar çok kötü diyor. Ah. Ah. Arkadaşlar can söndü ya. Tarıcı. Örümcek kız ya. Arkadaşlar pardon, ismini karıştırıyorum ya hep. Örümcek kız ya. Öldü ya. Örümcek kız. Örümcek kız iyi misin? Örümcek kız. Örümcek kız. Örümcek kız. Örümcek kız. Deri der ya. Örümcek kız bana şaka mı yaptın sen yoksa?
Benim yani bir sürü bir sürü var. Sen kibar diyorsun. İki buçuk bin kişi var benim haritamda, biliyor musun sen? İki buçuk bin kişi var. Ben Ferite dönmez bu şey etmez diyorum. Ve kanalımıza da abone olmayı, like atıp da e, unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu da öldürelim hep birlikte. Derin arkadaşlar. Hep birlikte canla başla savaşalım. Öldürelim. Trar da buydu zaten. Çok güçlü bir şekilde öldü. Evet. Yani çıkmadı bir şey. Aa bu çıktı. Güzel bak. Yoksa beni tandırdın sen ya. Arkadaşlar tandırmış olabilir bu. Yani bu bizim örümcek kız çok tandırıcıdır. Ha iyi, şunlardan çıktı ayaktan. Arkadaşlar en sonunda da savaşacağım demiştim. Ve ıı, savaşacağım arkadaşlar. Cidden de savaşacağız yani en sonunda. Evet. Arkadaşlar örümcek kız derisi ya. Şaka mı yaptın yoksa bana sen? Aa bir tane daha varmış. Arkadaşlar bu yaratık yer neden duruyor ya? Aa örümcek kız bana şaka yapmışsın ya. Ya örümcek kız ya.
Hayatım, hiç seni bırakır gider miyim? Sana şaka yaptım. Şurada saklandım hayatım. Ferited yani.
Bu savaş biraz tam öldürürüz. Ben de sizi öldürdüm işte. İşinizi bitir de. Der buraya ya.
Ferited neredesin?
En sonunda savaşacaktık der. Hadi savaşacağız der.
Kimlerle Ferited?
İkimiz. Mecburi.
Hayatım.
Mecburi ama bunlar artık. Hadi. Ah.
Aa, seni öldürdüm. Ferited.
Gel buraya ya. Gel buraya. Feride dönmez etmez. Diyorum ve kanalımıza da abone ve like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Git ya. Git ya tütü. Vay arkadaşlar bu da kanalımıza abone ve like atıyor bu örümcek kızda. Siz de kanalımıza abone olarak.
Evet, ben Ferited ailesinin bir abonecisiyim, yani takipçisiyim. Siz de takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar var. Hepsini izleyin.
Aynen. Ah. Dursana ya. Yerinde dur. Zıplamak yok, zıplamak. Zıplamak yok. Ama zıplamak yok. Örümcek kız ya.
Ama hayatım ne yapayım, sen de beni çok kötü vuruyorsun.
Dur ya buraya. E, ama mecburi savaşacağız ya.
Hani ben sana neden vuramıyorum?
Aa vuruyorsun hem de. Dayak atıyorsun. Bildiğiniz dayak atıyor bana ya.
Aa, Ferited ailesi yine örümcek kız kazandı yani. Evet Ferited ailesi.
Ya gel ya buraya.
Hadi bakalım siz de kanala abone olun ve like atın da bana güç verin Ferited ailesi.
Gel. Sen ne biçimsin ya?
Kimi diyorsunuz? Örümcek kız mı kazanır yoksa?
Abi zıplamasana ya. Örümcek kız zıplama.
Kim kazanır sence? Bir karar verin. Örümcek kız versus e, e, Ferited adı, Ferited ailesi. Kim kazanır sizce? Hadi bakalım yorumlarda bekliyoruz.
Ya hadi zıplama ama ya. Örümcek kız sinirleniyorum bak ya. Öldürürüm seni. Evet arkadaşlar bu videoda kanalımıza abone olmayı